Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Adım Efe. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle gene Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar az önce diğer videoyu çektikten sonra hiç oynamadım daha. Kupayı sizlerle beraber ilerletiyorum. Hiç oynamıyorum yani. Sadece vi- oynarken video çekiyorum. Ee, arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Tamam. Hmm, yeni etkinlik gelmiş. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Oyuna girdim, başlattım. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Arkadaşlar dediğim gibi bunun rütbesini arttıralım dedim. O yüzden bunu bir on rütbe yapalım. Ya da on beş yaparız bilmiyorum. Ya da yirmi yaparız. Yaparız işte. Arkadaşlar böyle sıkılıyorsanız bana yazın nasıl video çekmemi istiyorsunuz Brawl Stars'la ilgili. Mesela challenge yapabilirim. Çark çevirip. Öyle öyle sıkılmamanız için yapabilirim. Ama önce abone olun tabii ki de. Bedava abone oluyorsunuz sadece, bir şey değil. Tamam, neyse. Öleceğim, onu öleceğim. Ay birisi Tasker sorun. Rosa geliyor. <laughs> Rosa'nın da kafası çalışmıyor. Buradan gelseydi beni öldürebilirdi ama artık çok geç. Gel robot gel. Büyük robot. Evet. Tamam. Hadi bu boss'u bir ölmedi ya. Tamam. Hadi ya. Rico. Rico, Rico. Tamam, bunu da aldık. Arkadaşlar ben geliyorum bir dakika. Geldim arkadaşlar. Aynı şekilde duruyor. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bir yere gidip geldim. Ben çıkan yıldız jetonu da aldık. Yeni etkinlik gelmişti çünkü. Kardeşim gelmiş arkadaşlar. Evet. Tamam. Kardeşim gelmiş. Onunla bir oynayacağız. Onu mu alacağım?
Arkadaşlar şu anda kardeşim yanımda, yan yana oynuyoruz. Hmm. Kon- konuşsun mu? Konuş konuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ela.
Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma istiyorum. Hesaplaşma oynamıyor mu ya? Çok oynuyoruz bunu.
Bence ödül avı oynayalım.
Hayır. Elmas kapmacadan savaş topu sonra ödül avı sıra sıra gidelim hadi.
Tamam. İlk hesaplaşma mı gidiyoruz?
Hayır, elmas kapmaca.
Hı.
Hadi. Tamam.
Tamam, bir saniye kulaklığımı da.
Ben hazır verdim.
Daryl yaptım.
Tamam. Hadi. Bakalım. Bunlar niye oynamıyor ya? Hadi gel.
Hmm.
Öldüm. Nasıl ölüyorum? Neyse artık tamam.
Öldüm. Bir elmasım vardı, öldüm.
Tamam, senin elmasını aldı zaten, gördüm. Elmas çalıcı hırsızlar. <laughs>
<laughs> Elmas kapmaca.
Ha. Gel prenses kız adı. Ya bir tek ben dalıyorum. Gelin ya.
Benim karakter şu an çok fena. Yani.
Çok fena mı? Boş boş geziyorsun.
<laughs> Hayır yani dondu az önce. Hmm.
Ya.
Aha. Abi şunun canı az ve dört elması var.
Ne oluyor ya?
Ya ölmek istemiyorum.
Hmm, ben de aynı.
Ben de öldüm. Ya bir tane daha elmas alırlarsa bizim işimiz.
Hı.
Şunu öldürün.
Oh! Tamam öldü.
Yok.
Al onları, kaç kaç. Hayır, niye oraya gidiyorsun? Tamam.
Ben kaçıyorum.
Kaç kaç. Sekiz elmasını kaptırdılar bize.
Gerizekalı.
Ben öldüm.
Aa. Öldür onu. Ya nasıl öldüremiyor? Canım çok azdı. Abi ne?
Öldüremem. Ne bileyim. Ya.
Ya.
Öldüm öldüm. Kaç kere sıkıyorlar.
Ya ben mi iyi oynuyorum bir ya? Aha bana attı.
Aha sana o zaman.
Ne mi oldu?
Ah be, ölüyordum.
Ay.
Dokuz elmasları var.
Bizden daha çok.
Ne ara biriktiriyor ya?
Hayır hayır hayır, bu olmaz. Bu olamaz. Hadi. Abi son elli altı canım kalmış.
Canım çok az. Hala elmas alıyor ya.
Ya şu onun sekiz elması var. O
Aa, bir kere daha vursaydım ölüyordu.
ah be.
İşte ben bunu bu yüzden oynamıyorum.
Ben de sevmiyorum bu elmas kapmacayı.
Hı hı.
Neyse, ne yapalım.
Tamam arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim artık. Ne yapalım? Yenildik. Olsun.
Hani başka oyunlar da oynayacaktık. Sıra sıra.
Evet arkadaşlar. Son nasıl eğlendirebilirim sizi? Yorumlara yazın. Nasıl eğlenebilirsiniz? Challenge mı yapayım? Yoksa şey mi yapayım işte? Eğ- nasıl eğleniyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.